Merhaba, sizden gelen soruları yanıtlayacağız şimdi. Bakalım ne kadar zor sorular sormuşsunuz. Önce kolayından başlayayım. Burak Tezce sormuş. Favori final maçınız hangisi? Ya 2013 6. maçın üzerine maç var mı ya? Yani hani ben sorayım yani sana. 2013 6. maçın üzerine maç var mı? Bence yok. Hani sondaki Ray Allen'ın üçlüğünü bir kenara koy. Maçın içinde başlı başına hikayesi yazılacak, başlı başına öyle efsane gibi anlatılacak 7-8 tane sekans var. Tam Mike Miller'ın ayakkabıyı kaybedip tek ayakkabıyla attığı üçlük maçı kritik anlarından biri. LeBron'un duraklayıp sonra 3. çeyrek çıldırıp oyunu tamamen... Önce çok kötü başlayıp sonra kafa bandı düştükten sonra bir anda çıldırıp oyunu domine etmesi. Ginobili'nin hiçbir şey yapmıyorken maçın sonunda kahramanlaşması, en sonunda da tekrar maçı verecek olması. Thiago Splitter'ın hiçbir şey vermiyorken seri boyunca 4. çeyreğin başına tam Miami kontrolü almışken ard arda attığı sayılar, yani baştan aşağı Gregg Popovich'in kariyerinin belki de en basit teknik kararını verip en büyük hatasını yapıp boş Duncan oyundan çıkardığı için iki kere hücum reboundu vermesi falan. Yani inanılır gibi değil hikaye olarak. Yani 10 tane değişik roman çıkar. Yani böyle bir heyecan fırtınası, böyle bir değişkenlik ve final maçı ve belirleyici maçta olması, 6. maçta olması, yani onun yanına hiçbir şey yaklaşamaz yani. Bir de canlı ben oradaydım ya, salondaydım yani. İnanılmazdı. Ahmet Şamil Fındıkçı söylemiş. Basketbolcular üst düzey performansını kaç yaşına kadar sürdürebilir? Curry, LeBron, Durant kaç yaşlarına kadar formunu korur? Ya şimdi bu konu özellikle tıbbın gelişmesi, fizyoterapinin gelişmesi, bu işte uyku düzen terapistlerinin olması oyuncuların, yani sırf basketbol için değil, tüm sporlarda oyuncuların ömrünü bayağı uzattı. Yani eskiden 32-33 yaşına gelmiş oyuncu artık yaşlandı falan denirken bu en az bir 3 sene falan ileri atıldı. Yani 35-36'dan önce bir oyuncuya yaşlandı vesaire demiyor. Ha şimdi LeBron, Curry, Durant falan gibi yani, ama bunun spesifik olduğunda yani oyuncu bazlı düşünmek gerektiğini de söylemek lazım. Abi LeBron'a bakıyorsun, şu anda NBA'de oynayan 450 oyuncu içinde en fazla dakika sahada kalmış 6. oyuncu LeBron. Normal sezonda. Playoff'u da katarsan 4.lüğe çıkıyor. Ki üstüne üstlük bu oynadığı sürede ne kadar büyük yük taşıdığını düşünürsen inanılmaz yani. NBA'nin en yaşlı oyuncularından biri aslında en azından. Daha doğrusu yaşlı değil ama yani araba modeli olarak düşünürsen modeli o kadar da yaşlı değil ama en fazla kilometre yapmış oyuncu. Bunun bu seviyede kalması hakikaten inanılmaz. Ama LeBron çok özel bir örnek. Gerçekten dayanıklılığı falan çok acayip yani. Hani dizel lokomotif gibi. Ama yani Curry'nin kariyeri biraz daha kısa olacaktır. Yani ben 35-36 gibi bu formundan uzaklaşıp, daha doğrusu bu oyun stilinden uzaklaşıp sabit bir şutöre dönüşeceğini düşünüyorum. Ama en az bir işte 5-6 senesi daha var. Durant biraz daha belki hani 36-37'ye kadar oynar. Şöyle oyuncuların hani sakatlanmadıklarını varsayarsak eğer Kişisel reaksiyonlarına bağlı ama 35-36'ya kadar zirve performansına veya zirve performansına yakın bir oyun oynayabileceğini varsayabiliriz. Bu oyun her oyuncu için geçerli. İlla Curry, Durant. Mesela LeBron biraz daha dayanıklı, Curry biraz daha az dayanıklı. Bu fiziksel özelliklerden kaynaklanıyor ama 3 aşağı 5 yukarı öyle bir gelişim var. Orkun sormuş. Kyrie Irving şimdiki hali 13-14 Cavaliers kadrosunu playoff'a taşıyabilir mi? Taşıyamaz abi. Çünkü şeyden dolayı, bu Kyrie Irving'in yetenekleriyle alakalı değil, Kyrie Irving'in oyun karakteriyle alakalı. Abi Kyrie Irving kendini maça kaptırıp gidiyor. Maçta nasıl oynanırsa oynuyor. Kyrie Irving 45 sayı da atabilir. 15 sayı da atabilir ama maça etkisi çok çok düşük kalıyor. Kyrie Irving ancak ve ancak LeBron gibi oyunun gidişatına etki eden, oyun konsantrasyonu yükselten bir oyuncuyla çok verimli oluyor. Çünkü Kyrie Irving takımı 20 sayı gerideyken de aynı oyunu oynuyor, 20 sayı öndeyken de ya da başa başken de. Hiçbir şekilde oyuna bir irade koyduğunu göremiyorsun. Çok ciddi şekilde konsantrasyonunu kaybediyor maç içinde. Zaten felaket savunmacı. Felaket yani. Ha bu anlaşılabilir bir durum yani. Hücumda bu kadar sorumluluk aldığınız zaman savunmada çok daha kaytarabilirsiniz ama hani dikkat kaybetmemek lazım. Kyrie Irving çoğu zaman dikkat de kaybediyor. Yani pozisyonunu kaybetmesin yeter ama onu da kaybettiği oluyor. Artı dediğim gibi Kyrie Irving'in maç kazanmak gibi derdi yok. İyi oynamak gibi bir derdi var. Ve her maçı iyi oynayıp çoğu maçı kaybederdi bence. Andaç Karakuzu. Olası Golden State Cleveland finalinde Cavaliers'ın bench'ten alacağı katkı daha iyi olur mu? Abi olur tabii ki. Özellikle şu son eklemelerle yani işte Deron Williams, Derrick Williams, Kyle Korver, Larry Sanders bunların ne kadarının ne kadar oynayacağını bilemiyoruz ama hepsinin belli verebileceği şeyler var. Larry Sanders'ın blok yeteneği, işte Kyle Korver'ı söylemeye gerek yok zaten vesaire. Fakat şöyle bir şey var. Final serisine geldiği zaman, playoff'a geldiği zaman bench'in katkısı gerçekten çok çok etkili olmuyor. Ya zaten rotasyonlar temelde 8 oyuncuya falan düşüyor ve yani 3-4 oyuncu üzerinden kurguluyorsun oyunu. O yüzden evet bench'in katkısı çok daha fazla olur Cleveland'da ama bunun oyuna etkisi sınırlı kalır normal sezon maçlarına oranla. O yüzden bunun yaratacağı etki düşük seviyede kalacak ama etkili olacağı kesin. Serhat Bal, Goran Dragic'in bu seneki performansı neden fazla konuşulmuyor? Onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu seneki performansı fazla konuşulmuyor çünkü son 2 aya kadar Goran Dragic hiçbir şey oynamıyordu. Sakatlık falan da geçirmişti ama zaten son 2 ayda Miami'nin çıkışı tamamen Goran Dragic ile bağlantılı zaten. Tamamen demeyelim de önemli oranda Goran Dragic ile bağlantılı. Ama sezonun başında çok kötü oynuyordu. Yani çok kötü derken beklentilerin çok altında oynuyordu. O yüzden kimse bahsetmiyordu. Ama şimdi modern oyunu en iyi oynamak için abi guard'ın, yani top yönlendiren oyuncunun hem penetre hem dış şut tehdidi olması lazım. Abi Dragic'te ikisi de var. Tempolu oynuyor, inanılmaz penetreci, çok İyi bir şutör ve Miami'nin zaten bu anormal sürpriz gibi gözüken çıkışında onu tamamlayan parçaların ona ne kadar iyi eklemlenebildiği önemli. Bu biraz John Wall, Bradley Beal'a benziyor. İşte James Johnson olsun. Dion Waiters'ı çok saymak istemiyorum. Çünkü Dion Waiters çok büyük bir anomali. Ama işte Tyler Johnson olsun, Rodney McGruder olsun, Josh Richardson olsun, hatta Luke Babbitt olsun. Hassan Whiteside da söylemiyorum ama Hassan Whiteside çünkü hücumda pick and roll'u çok iyi oynadıktan sonra esas savunmanın temel direği. Hani Dragic'in etrafına kurulabilecek en iyi takımı kurmuşlar. Ha, niye çok konuşulmuyor? Abi Dragic, John Wall light çünkü yani. John Wall'un bir tık altı yani. Ha çok başarılı, çok iyi, pek çok takıma da çok iyi gelir. Ama Dragic şu anda olabileceği en iyi ortamda olduğu için çok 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 iyi gözüküyor. Aslında bundan biraz daha, bu seviyenin biraz altında bir oyuncu. Ama olabilecek en iyi senaryoda o da. Aynı John Wall'un durumunda olduğu gibi. Ne düşünüyorum? All-Star sınırında bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. All-Star'a girer girmez o, yani yıldız mı değil mi tam o arada bir yerde. Ama devamlılığı düşük abi. Daha yüksek devamlılığı olması lazım. Bu sırf bu sezonu söylemiyorum bunu. Yani sezonun 20 maçı çok iyi oynadığı için böyle abi adam ne oyuncuymuş diyorsan ya abicim diğer 40 maçta da oynamanı bekliyorum. Kusura bakma yani öyle sözünü burası kendi reklamını yapacağım vitrin değil yani. Ha bence değerli bir oyuncu. Doğru yapıda da çok çok etkili olur. Yani John Wall olamıyorsan bir tık altını Goran Dragic'te bulabilirsin. Hele oyunun değişiminden sonra Dragic'in değeri daha da arttı. Baybars Arslan. Westbrook ve Harden'ın birbirine göre artıları eksileri nelerdir? Westbrook bir nükleer patlama, Harden bir lokomotif. Ya da şöyle kale kuşatması düşün. Westbrook koçbaşı duvara kafa atıyor. James Harden mancınık duvarın arkasına atlıyor yani. Hani ikisinin de çok gerekli ve çok yani nükleer patlamaya da ihtiyacın vardı. Lokomotife de işte koçbaşına da ihtiyacın var kapıyı yıkmak için. Arka tarafa yani taş gönderip surları yıkmak için de mancınığa da ihtiyacın vardı. Yani aynı pozisyonu oynamaları ve bu sezon yani istatistikleri de çok gündeme göre ikisi de çünkü muazzam istatistiklerle oynuyor. İkisi de MVP yarışında çok bahsediliyor ama gerçekten çok kıyaslanabilir oyuncular değil. Westbrook patlayıcılığı üzerinden ve yani rakibin üzerine giderek oynamayı hani biri rakibin üstünden biri engelli atlamayı seçiyor, biri engellerin yanından dolaşmayı. Hani Westbrook rakibini geçip içine smaç yapıyor ya da rakibini geçip pas verecekken James Harden rakibin üzerinden yani step back şut atıp şut atıyor ya da euro step yanından geçip turnike atıyor veya doğru oyuncuyu daha savunmayı geçmeden buluyor. O yüzden aynı işi çok farklı yöntemlerle yapıyorlar diyebiliriz. Artıları yani bir kere yani Westbrook bireysel olarak çok daha patlayıcı, çok daha kuvvetli vesaire. Harden ise daha mahir. Yani yaptığı işi ince ince işleyerek yapıyor. Biri son derece kaba, biri son derece ince yani. Kaba derken kötü anlamda söylemiyorum.
Bu şey gibi. Birinin elinde pala var, öbürünün elinde ince bir flöre. Öyle düşün yani kılıç olarak. Kılıç benzetmesi yaparsan. Yiğit Yılmaz. Celtics büyük ihtimalle ilk sıradan seçim yapacak. O lotaryaya bağlı ama en büyük şans onlarda, evet. Fultz ya da Ball, Isaiah varken gereksiz olur mu ya da takas yapılır mı? Abi Isaiah'ın nereye koyduğuna bağlı. Yani ben Isaiah'ın çok ciddi bir hücum yıldızı olduğunu düşünüyorum ama takımın esnekliğini düşürüyor. Bu eski videolarda var, bakabilirsin. O yüzden eğer Fultz'un gerçekten bir süper yıldız olacağına inanıyorsan Isaiah Thomas'ı takas edebilirsin ki Isaiah Thomas şu anda takas edilmesi en kolay oyunculardan biri. Ha, karşılığında istediğin tam olarak karşılığını alamazsın. O ayrı konu. Ama yani Fultz'un eğer gerçekten süper yıldız olacağına inanıyorsan zaten al abi. Isaiah'la yan yana oynat yani. Niye oynatamayacaksın ki? Ama ben her zaman söylüyorum. Bu takas biraz borsa gibidir. Yani değerliyken satıp değersizken almaya çalışacaksın. Isaiah Thomas bundan daha değerli olmayacak. Yani o yüzden şimdi alıcısı varsa, doğru şartlar olgunlaşırsa, yani Celtics'in çok ihtiyacı olan türde bir oyuncu, mesela Jimmy Butler gibi bir oyuncuyla takas edebiliyorsan edersin. Yani ben ederdim, bilmiyorum. Deneyince aynı şekilde düşünmüyor olabilir. Baran Yıldız. Şu anki durumda hangi takımın playoff yapması sürpriz olur? Chicago Bulls. Yani playoff'a çok yakınlar. Bir yarım galibiyet var ama hani şu anki haliyle, ki bu Dwyane Wade'in sakatlığıyla alakalı değil, genel psikolojiyle alakalı gerçekten büyük sürpriz olur yani. Ha genel olarak hani sürpriz, olumlu sürpriz anlamında da Dallas yaparsa bir şekilde, ki kolay gözükmüyor. Denver bayağı iyi durumda ama Rick Carlisle'ı o zaman direkt NBA'den ihraç etsinler. Yani haksız rekabete giriyor adamın yaptığı yani neredeyse. Ama Chicago olur büyük sürpriz. Yiğithan Gediz. Ligin en overrated oyuncuları, en olduğundan daha iyi ifade edilen oyuncuları. Bu biraz subjektif bir konu. Yani çünkü overrated dediğin zaman hani insanlar belli bir yere koyuyor. Sen o yeri hak etmediğini, ondan bir tık ya da iki tık ya da belki de daha fazla aşağıda olduğunu düşünüyorsun. Doğal olarak insanların onları konumladığı yerle senin bakış açının farklı olması olayın subjektif olduğunu çok net gösteriyor. Benim kişisel bakış açımı sorduğun için söylüyorum. Tabii ki böyle orta seviyelerde değil, daha ön planda oyunculardan bahsediyorum. Ben LaMarcus Aldridge'i bir numara, yani en overrated'lardan biri görüyorum. Kemba Walker öyle. Kemba Walker, LaMarcus Aldridge. Bu arada bu soruyu çok ciddi şey yaratacak, tartışma yaratacak. Envai çeşit nefret çekeceğim ama yapacak bir şey yok yani. Bizim işimiz de böyle bir iş. Yani orta seviye bir sürü oyuncu var. Olduğundan çok daha iyi gibi bir algıları var ya da çok ciddi ücretler falan alıyor. Ha, Damian Lillard. Damian Lillard'ın da ben biraz şey olduğunu düşünüyorum. Bu arada çok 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 iyi oyuncu ama süper yıldız değil mesela. Damian Lillard'ı süper yıldız sınıfa sokanlar için söylüyorum yani. Keza Kemba Walker da yıldız değil bence yani. O anlamda söylüyorum. Yani yıldızın bir tık altı. Yoksa kötü oyuncu oldukları falan anlamına gelmez bu. Yanlış anlaşılmasın. Zor soruymuş ya. Biraz düşünmek gerekiyor buna. DeMar DeRozan. DeMar DeRozan. Jonas Valanciunas ikisi de yani.
DeMar DeRozan ve Jonas Valanciunas. Yani şu anda Dario Saric bir ön plana çıktı ama o kadar olmayacak bence. Topu elinden aldığın zaman ve yani böyle hafif yoğunlukta maçlar olduğu zaman ve topu elinde tutup hani ekstra bir şeyler yaptığı zaman hani çok iyi gözüküyor ama bu kadar değil yani. Gerçi Saric sayılmaz, daha çaylak yani. Hani bir anda ilgi onun üzerine geldi. Yani Saric'e de haksızlık etmeyelim. Aa, Nikola Vucevic abi. Overrated'ın şahı yani. Overrated'ın şahı Nikola Vucevic. Kuzeybatı'ya gidelim. Kuzeybatı'da Wilson Chandler falan diyeceğim ama gerek yok ona. Andre Robertson diyeceğim ama nereye rate edilmişken <laughs> yani hani ne overrated olacak hali mi kalmış onun diyeceksiniz. Denver, Oklahoma City, Portland dedik. Damian Lillard dedim. Takımları tek tek kafamdan geçiriyorum da o yüzden. Denver, Oklahoma City'de Portland. Grup grup gidiyorum ya. Kuzeybatı'dayız. Utah'da yok gibi. Yani Lakers'ın gençleri, yani Julius Randle diyeceğim biraz ama hani onu şimdiden değerlendirmek çok doğru. O yüzden sayılmaz demiyorum. Buddy Hield var abi. Uzun boylu Stephen Curry değil yani. Vivek Ranadiv'in haberi olsun. O da çaylak gerçi de büyük, uzun boylu Curry olmayacak. Onu tahmin etmek güç değil yani. Bir kere genç değil o kadar Buddy Hield. Ne bu kadar. Minnesota'da kaldı. Minnesota o da yok. Bu kadar. Yani overrated diyebileceğim oyuncular bunlar. 2017 draftında birinci sıradan kim seçilir? Markelle Fultz gözüküyor. O. Yani şimdiden neredeyse garanti gibi. En büyük potansiyeli o gösterdi. Kim sormuştu bunu? Erkan Atalay. Noyan Kocabaş sormuş. Spurs Ligi Warriors'ın önünde bitirebilir mi? Bu olursa playoff'ları nasıl etkiler? Bitirebilir. Gerçi Spurs'un maçı sezonun son bölümünde dinleneceğini düşünüyorum. Ya çok bir şey etkilemez. Yani çünkü sadece ilk turda Denver'la işte Memphis veya yani Memphis, Oklahoma City veya Clippers kim olursa 7. sırada Batı çok daha sert bir takım olacak Denver'a oranla. Bu da ilk turda bayağı sert maçlar oynamayı gerektirecek ve biraz daha erken playoff sertliğine gireceksin. Ama playoff sertliğine erken girmek o kadar da kötü bir şey değil. Yani sen Oklahoma City'den, Memphis'ten veya Clippers'dan çekiniyorsan zaten hiç şampiyonluğu falan düşünme yani. Yok öyle. Pek çok kişi şey diye düşünüyor yani ilk turda Denver'da oynayıp biraz daha ilk turu hafif bay geçmek daha iyi ki bay geçeceğini de garanti değil, ayrı konu. Ben Denver'ın çok yeterince konsolide olamayacağını düşünüyorum playoff için. O yüzden ilk birinci sıradaki takım bir daha rahat olacak elbette ki. Artı o sertlik çok ilk tur sertliği fiziksel olarak çok yıpratabilir, sakatlıklar olabilir. Bu açıdan etkiler ama onun dışında çok fazla bir şey etkilemez. Yani ikinci tur daha üstün oynamışsın şeyle Utah'la yani Utah, hangisi daha tehlikeli? Sadece Golden State'in ilk sırada olmak biraz daha avantajlı olabilir şu yüzden. Yani ev sahibi avantajını falan gerçekten hiç katmıyorum. Çünkü buradaki rekabet için çok çok önemli. Durant o zamana kadar iyileşirse ki iyileşmemesi durumunda zaten işler fena demektir. Takıma adapte olma süreci, iyileşmesini tamamlama süreci, tekrar ritim bulma sürecinde ilk turun biraz hafif geçmesi Golden State'in işine gelebilir. Onun dışında yani çok çok bir şey fark etmeyecek orada. Ali Aydın, Russell Westbrook triple-double istatistikleriyle sezonu bitirirse ve bir sezonda en çok triple-double yapan oyuncu unvanını alırsa MVP olur mu? MVP'liği yeteri kadar hak etmiş oluyor mu? Ya MVP olur mu biraz seyircinin, daha doğrusu oy verenlerin tercihine bağlı. Abi bu performans hak etmiyorsa ne hak edecek anasını satayım yani. Hani ne yapsın adam şey söyledin bir de hani triple double yapıp 10 sayı 10 rebound 10 asist yapmıyor ki, 30 sayı atıyor bir de yani. Ligin bir de sayı kralı yani. Triple double çok dikkat veriyor. Daha ne yapsın bir oyuncu? Yani en değerli olmak için ne yapmak gerekiyor? Sorun şu ki başka bir sezonda değiliz ve gerçekten herhangi bir sezonda bu sezonki oyununu oynasın. LeBron James, Kawhi Leonard, Russell Westbrook, James Harden dördüne de hatta sakatlanmamış olsaydı Kevin Durant rahat, gönül rahatlığıyla MVP verirdi. Yani vay ben hak etti derdim. 5'i de hak ediyor. 4'ü de yani şu anki durumda. Ama bir tanesi alabiliyor abi. Yani bazen öyle sezonlar olur ki harika bir sezon için senden bir tık daha iyi oynayan bir oyuncu var. Şu anda yani gerek takımın başarısına gerek yaptıklarının takım içinde kurgulanmasıyla Harden böyle bir çeyrek tık önde duruyor. Gerçi bir adım önde gibiydi. Çeyrek adıma kadar düşürdü. Özellikle hem Kawhi hem LeBron hem Westbrook muazzam oynuyor son dönemde. Son bir ay biraz belirleyici olacak gibi. Clippers da yakalamaya çalışıyor Oklahoma City. Bir şekilde 5. sıraya tırmanabilirse şansı çok artar. Ama sonuçta bunu medya karar veriyor. Medya oyluyor. Ve genelde Amerikan medyasının oylaması şey üzerinden dönüyor. Ben öyle yapmazdım ama en güzel hikaye kiminse ona vermeye çalışıyorlar. Böyle hikayecilik çok hoşlarına gidiyor onların. Yani hak edip hak etmemek biraz performanstan bağımsız oluyor. Yoksa benim oyum Harden'a mesela. Bu ama Westbrook hak etmediği için değil yani. Bireysel olarak yaptıkları akıl almaz. Ben ki genelde MVP için bireysel performans, takım performansı çok daha önemli olduğuna inanıyorum. Buna rağmen Harden'ın yaptığını, bu arada Harden'ın yaptığı da olağanüstü bir şey olduğu için Westbrook'un bu akıl almaz şeyi o kadar da büyük fark yaratmıyor başka sezonlar gibi. En iyi değil de yetenek olarak en iyi 5 yetenek kimleri gösterirdi? Melek Göz sormuş. En iyi, en yetenekli 5. Biraz subjektif bir konu ama ben her zaman söylerim. Vince Carter NBA tarihinin gelmiş hiçbir en yetenekli oyuncusuydu diye. Vince Carter, Tracy McGrady, Ralph Sampson, Magic Johnson çok subjektif oldu. Yani bu şey değil ama ben Vince Carter'ı hep ayrı bir yere koyuyorum. Tracy McGrady de öyle. Kuzenler zaten nasıl bir gens o. Mehmet Sakallı sormuş. Diğer süperstarlara bakıldığı zaman kimin yolunun daha zor olduğunu düşünüyorsunuz? Jordan, Kobe, LeBron, Bird ve işte Magic diğerleri falan demiş. Hangisinin yolu en zor? Jordan. Jordan. Yani uzun uzun anlatmaya gerek yok. Geldi başarı geleneği olmayan bir takıma. Tamam, Pippen gibi muazzam bir destekleyici buldu. Phil Jackson'ı falan da buldu ama tek başına kaldırıp götürdü. Yani diğer bütün süper yıldızlara bakıyorsun. Kobe işte daha önemli. Shaq'le başladı. Shaq de ondan ön plandaydı. LeBron birkaç takım değiştirdi. Gittiği takımlarda mesela Miami'de tam lider konumuna geçmedi. Jordan her zaman bir numaraydı. Ve hep takımı da peşinde. Yani önce kendi kaldırdı. Sonra kaldırdığı yerde biraz destek bulduğu zaman şampiyona ulaştı ve bir daha da hiç inmedi yani. O yüzden aldığı destek de oynadığı ortamda falan da çok sınırlı. Artı New York, Detroit falan ne dövdü Jordan yani. Ne dövdü, ne dövdü. Jordan zamanında o işte önce bu Detroit'in Jordan kuralları vardı. Jordan'ı döve döve oyundan düşürmek için. Daha sonra o çok sert Knicks takımları, New York takımları vardı. Yani LeBron'un kariyeri boyunca yediği dayağı ya da Kobe'nin kariyeri boyunca yediği dayağı bir sezonda yiyordu Jordan. Hatta daha bile fazlasını yiyor olabilir. Serdar sormuş. Son birkaç maçta Oklahoma oyun olarak düzeliyor gibi. Oladipo daha çok sorumluluk alıyor. Taj Gibson ilk 5'e monte edildi. Westbrook bireysel oynamayı azaltmış gibi asistleri olağanüstü. Yedekler toparlandı. Böyle giderse konferans finalini görebilirler mi? Evet, daha iyi oynuyor. Çok haklısın. Biraz daha Westbrook'un etrafında oynamayı biraz daha öğrenmiş gibiler. Ama abi bu yapının rakip hazırlandığı zaman, yani rakipler Oklahoma City'ye hazırlandığı zaman başarılı olma şansı daha düşük. Olamazlar demiyorum ama düşük abi. Çünkü Westbrook'a çok çok özel önlemler alacaklar. Westbrook'un penetre kanallarına daha fazla adam getirecekler. Çok ekstra şut sokması lazım bu tip durumlarda. Çok daha gömülü oynayacaklar. Yani rakiplerin Oklahoma'ya hazırlandığı durumlarda, yani playoff gibi durumlarda, çok daha konsantre olduğu durumlarda Oklahoma City hücumu çok sorun yaşayacaktır. O yüzden zor, çok zor görüyorum yani konferans finalini. Olabilir ama zor görüyorum. Bu arada daha iyi oynadıkları doğru. Ama bu biraz formda olmakla alakalı. Breckenridge mi? Breckenridge sormuş. Breckenridge. Kuvvet açısından Corey Maggette mi, Ron Artest mi? Liseliler tanımayabilirler Maggette'yi demiş. Bu arada Maggette NBA tarihinin en iyi lakabına sahip. Yani açık ara bundan daha iyi bir lakap yok yani. Ki hani ne efsane lakaplar vardır. Ondan daha iyi lakap yok. Gidip araştırın. Şimdi burada gençlere açık 18 yaş üstü bir lakap olduğu için burada açıklamam çok zor. Ya da sadece lakabı söyleyeyim. Niye olduğunu gidip araştırın. Lakap şu: kötü porno. Lakabı kötü pornoydu yani. Ama yani şimdi kuvvet olarak diyorsan Ron Artest'le, yani Corey Maggette tam kuvvetli değil kuvvetli de Ron Artest onu şey yapar ya. Öğle yemeğinden önce aperatif diye yer yani. Onur Burak Bulet. Bol ailesi hakkında düşünceleriniz neler? Lonzo gelecekte süperstar seviyesine ulaşabilir mi? LaMelo sadece cherry picking, yani işte beleşçilikten mi ibaret? Cherry picking beleşçilik demek. Beleşçilikten mi ibaret? Valla LaMelo'yu seyretmedim yani. Adam daha lisede oynuyor. Nesini seyredebileyim yani. Ama hani söylenenlere göre çok doğal bir skorermiş ama dediğim gibi çok beleşçilik yapıyormuş. Sadece söylenenleri duyuyorum. O yüzden bir şey diyemem. Lonzo süperstar seviyesine ulaşabilir mi? Şutu problemli oyuncuların artık süperstar seviyesine ulaşması imkansıza yakın. Ha, bunu geliştirebilir mi ki? Çok kötü bir şutu da yok. Onu izlemek lazım. Mekaniği çok kötü bu arada. Ama bu düzeltilmesi zor ama imkansız bir şey değil. Fakat o babayla abi süperstar olmasınlar mümkünse ya. Yani nasıl bir şizofren karakter ya? Yani işte Jordan'ı birebir de yenerim demeler. İşte üç oğlu var işte bu LaMelo ve şey dışında bir tane daha Chris bir şey oğlu var. Üç oğlu için işte bu spor malzemeleri firmasına, yani sponsorluklara gelenlere biz toplu paketiz 1 milyar dolar falan filan diyormuş. Ya deli misin be abi, 1 milyar dolar. 1 milyar dolar diyen adama yani oradaki yetkililer tabii nazik oldukları için yanıt verememiş. Ben olsa gelse bana 1 milyar istiyorum dese şey derim. Abi sen ya sayı saymasını bilmiyorsun ya da dayak yememişsin derim yani. 1 milyar dolar ne bilsin be abi. Neyse Ya çok çok yetenekli ve çok potansiyelli oyuncular oldukları kesin. Ama bunun NBA'ye ne kadar transfer olacağı ayrı bir konu. Ne kadar birebir yansıyacağı. İyi oyuncu olacakları kesin. Özellikle Lonzo Ball da gösterdi. Ama Lonzo Ball'un yıldız olup olmayacağını tamamen şut mekaniğini değiştirip değiştirmemesi belirleyecek diyelim. Ve bu haftalık burada bitirelim. Hoşçakalın.